Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, bugün şu şekilde atımıza bindiğimizde ayağımızı koymak için bir ayarlık yapıyorum. <laughs> Arkadaşlar, benim bardak iptal. <laughs> Çay içiyor. <laughs> Şeker iyi mi? Biraz daha atayım şeker. İyi? <laughs> Diyoruz. Geri git. <laughs> Arkadaşlar şu şekilde demirden yaptım. Şu uçlarını tabii körelteceğim arkadaşlar. Hani ata zarar vermesin diye oraları körelteceğim. Bence çok güzel oldu. Şu şekilde basmak için. Evet, birazdan Haydut'la Kurt Bey'in yani Haydut serbest kalmıştı da bir video çekmiştim ya arkadaşlar. Aynı gündeyiz, aynı saatteyiz. Bu sakinlik varken şimdi Kurt Bey serbest kalacak. Haydut'u bağlayacağım ve çekeceğiz bakalım, bir olaya bakacağız. İnşallah birbirlerine sıkıntı etmezler. Birazdan devam ederiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bıraktım. Tabii hızlı giriş yapınca bir havlaştılar. Şu anda güzel arkadaşlar. Haydut biraz yanına gitmek istiyor ama Kurt Bey biraz uzak duruyor ondan. Aynı yere geldiler lan. Tüh. Vallahi yine aynı yere geldiler. Hah, git lan git. Bu tam orada bir kavga etmişlerdi ya arkadaşlar. Neyse ki Kurt Bey uzaklaştı. Ya bu işemek bunları ben senden daha üstünüm hesabını güttükleri için oluyor. Burada da haydut çekil oradan diyor. Ben senin işediğin yerin üstüne işeyeceğim diyor. Yani ben senden üstünüm diyor. Bu yüzden hırlaştılar. Bakın şu anda tekrar geldi. Yine oraya işedi.
Hayduta yaklaşmıyor arkadaşlar. Şöylece. Haydut yanına gitmek istiyor ama yaklaşmıyor. Şimdi şöyle bir şey de var. Yani ipe bağlı olmak ya da yuvanın içinde olmak köpekleri biraz daha agresif hale getiriyor. Biliyorsunuz bundan önceki videomuzda haydut serbest, kurtbağan bağlıyken haydut sakin idi. Ama burada bağlı olduğu için biraz daha tepki gösteriyor yani. Fırsatçı. <laughs> Fırsatçı. Va va va. Lan yerim seni lan yakışıklı. Aferin sana. Geriden çekiş. Haydut. Şöylece gördüğünüz gibi arkadaşlar. O gidiyor işiyor, o gidiyor işiyor aynı yere. Ah, bakın arkadaşlar. Bakın o bulaşmak istemiyor ya da çekiniyor artık. Ne derseniz. Haydut da üstüne gidiyor. Yalnız hayır panzer. Bak seni bağlamadım, dürzülük yapma. Hah. Panzeri boğacaksın. <laughs> Ayı. Bir ayı geliyor. Bir ayı geliyor. <laughs> Bir ayı geliyor. Takas. Bu sefer az oldu oğlum. Yoksa gol yapıyordun ortalığı. <laughs> Tamam, bundan sonraki videomuzda arkadaşlar Haydut da serbest, Kurtman da serbest bırakırız. Yalnız panzeri de bağlarız arkadaşlar. Yani panzeri bağlarız o videoda. Haydut'la Kurt Bey serbest olur. Bir sonraki videomuzda da Haydut Kurt Bey serbest, panzer serbest, Zeyno bağlı olur. Ondan sonraki bir videomuzda da birkaç sefer böyle yapalım. En son Zeyno'yu bırakalım. Çünkü Zeyno dişi olduğu için biraz daha alışsınlar birbirlerine. Ne görüyorsunuz oğlum ha? Te ileride inekler görmüşler. Kıs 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 kıs.
Ha şöyle ya. Biraz hareketlensinler vallahi. <laughs> Heh, oynayın bakayım. Bak bak bak. <laughs> Hançer de çıkaydı var ya, garip bir şey olurdu. <laughs> Ana. Arkadaşlar bu arada Zeynoş gerçekten çok güzelleşti ya. Zeyno, hangi kuaföre gidiyorsun kız? Ha? Hayır diyor, benim güzelliğim diyor. <laughs> Fırsatçı. <laughs> Bakın arkadaşlar, şimdi ben panzerle uğraşayım, hemen gelir bakın. Allah arkadaşlar, Allah Allah. <laughs> Kıskanıyor mu ne yapıyor panzeri? Panzerin hemen şeyden, tasmasından tutayım çekeyim. Hemen koşuyor. <laughs> He? Panzere aşık mı oldun kız? Zeynoş. Valla hançer hiç kafasını ağrıtmıyor bile. Bak. Bak. <laughs> Abi bu hançer büyüyünce var ya bir sürü kız tavlayacak ha. Kaç tane manitan olacak lan hançer? Ne dürzü? <laughs> Bak. <laughs> Fırsatçı koş. Fırsatçı koş. Hançer. Hançer. Koş oğlum. <laughs> Ayı kaçamıyor da. <laughs> Hançer, hançer, hançer.
Hançer fırsatı kaçırtma Hançer. <laughs> Bak. Tut, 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 tut. Tut kızım tut. <laughs> Panzer yıkılıyor, Temel sinirleniyor. <laughs> Uşak. Hadi Pınar'a gidelim de biraz su getirelim, olur mu? Ha? Hançer, Panzer, Karaca, Zeyno, Haydut. Hem bu arada Zeyno'yu biraz ata alıştıralım. Olur mu uşak? He? Zeynoş. Gidelim mi kızım? Hacı kardeşimin atına bindiğimde bu ayak bastığı yeri bir deneme yaptım arkadaşlar. Gerçekten de nasıl söyleyeyim, bayağı faydası var. Örnek veriyorum, ben atının koştururken beni aşırı derecede zıplatıyor. Tabii bu da rahatsız edici bir duruma geçiyor. Ama o şekilde adını siz getirin. Ayak basamaklar olunca koşarken hafiften affedersiniz kıçınızı ayağa kaldırdığınızda <laughs> daha rahat gidiyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Yani bu koşarken ederken yani ata da fazla yük bindirmemiş oluyorsunuz. Yani düşünsene yani at koşuyor sürekli üstünde bir şey zıplıyor yani. Bu da baskı yapıyor hayvana. O yüzden rahat bir şekilde gider gelir. Biz de rahat oluruz, o da rahat olur. Evet. Su getirme videosunda görüşürüz arkadaşlar. Zeyno atına ne yapacak acaba? Ben üstündeyken onlara da bakacağız. Beğenileri unutmayalım arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomuzda görüşürüz inşallah.